Birinin hayatına girersin, ilgini verirsin, sevgini ortaya koyarsın ama bir süre sonra anlarsın ki aslında sen o kişinin hayatında bir varış noktası değilmişsin. Bir geçiş nesnesiymişsin. İlişkilerde bazı insanlar duygusal acılarını yönetmek için başkalarına sarılırlar. Tıpkı peluş oyuncağına sarılan o çocuk gibi. Literatürde bu ilişkiler kişinin esasen henüz bitmemiş bir bağın yasını tutarken kendine yeniden varlık alanı bulma çabası olarak açıklanıyor. Şimdi bazı insanlar bize kırık dökük gelir.
Ve öyle
Eski sevgiliden, kötü bir evlilikten, çökmüş bir özgüvenden ve onların yarasına dokunduğunuzda onlar iyileşmeye başlar. Ama bu iyileşme sizi içine almaz. Önemli bir fark. Sizinle birlikte değil, sizin aracılığınızla iyileşir. Siz bir ilişki değil, bir süreç olmuşsunuzdur. Bu durumun bir çocuğun annesinden ayrılma sürecinde battaniyesine ya da peluş oyuncağına sarılması gibi.
bir
O kişi de sizin varlığınıza sarılır. Eski bağlarını öyle unutmaya çalışır.
yani az çalışır.
Sizi sevdiğinden değil de yalnız kalmak istemediğinden yanınızdadır. Siz onun için bir duygusal bekleme odası haline gelirsiniz. Evet, duygusal bir bekleme odası. Kendinizi oraya ait hissedersiniz ama her an çağrılacak başka birisi vardır etrafta. Bazen bir ayna işlevi de görürsünüz. Sizinle olmak işte o kişiye daha değerli hissettirir, daha güzel hissettirir, daha güçlü hissettirir. Kendini daha sevilir hissettirir. Ama o aynaya aşık değildir. Sadece kendi yansımasını sevmektedir. Bazen duygusal bir sünger haline gelirsiniz. Dertlerini size anlatır, travmalarını anlatır, rahatlar. Ama o rahatladığında siz genelde yorgun kalırsınız, yorgun düşersiniz. Ve bazen de onun geçmişinin cezasını siz çekersiniz. Peki ne yapmalı? Hep veren taraf, anlayan taraf, sabreden, hep taşıyan kişiyseniz büyük bir ihtimalle bir yara bandı rolü verilmiştir size.
E,
Ama sizi, derdinizi, tasanızı merak etmiyor, sizi görmüyorsa orada bir asimetri vardır ve bu asimetri zamanla sevgi değil, yorgunluk üretecektir.
karşı
Sormanız gereken sorular şunlar.
unutmayın.
Örneğin bu ilişkide ben sadece iyi gün arkadaşı mıyım? Ben onun hayatına mı dahil oluyorum yoksa onun eksikliğine tampon mu oluyorum? İkisi çok farklı. Hayatı paylaşmak başka, boşluğu doldurmak başka. Hakikaten çoğu insan çoğu ilişkide diğerinin boşluğunu dolduruyor. Ya da